Merhaba ikizler ve yükselen ikizler burçları. Şimdi Ağustos ayını konuşacağız sizlerle. Ağustos ayında bakalım sizi neler bekliyor. Şimdi Ağustos ayında öncelikle 2 Ağustos tarihinde bir süredir gerilemekte olan Satürn Akrep Burcu'nda ileri hareketine başlayacak. 28 derece Akrep Burcu'nda. Sizin de hizmet ettiğiniz konular veya sağlığınızla ilgili bir takım sıkıntılar varsa biraz daha normalleştiğini görebileceksiniz bu süreçte ama Satürn Akrep'te devam ettiği sürece bu konularla alakalı geçmişte yaşadığınız bazı sıkıntılar tekrar ediyor olacak. Satürn tekrar Yay burcuna geçiş yapıncaya kadar. Yani son 2 yıldır hizmet ettiğiniz alanlarda veya sağlığınızla ilgili dişler, kemikler, boğaz problemleri vesaire her ne yaşıyorsanız bunlarla alakalı tekrar eden bir takım durumlar olacak. Evle alakalı bir takım sıkıntılar olabilir. Evde kendinizi huzursuz hissedebilirsiniz. Hani böyle bir türlü istediğiniz şey yapamayabilirsiniz ev içerisinde bir toparlanma vesaire. Bir türlü böyle bir hani dinlenip de bir kendinize gelememiş olabilirsiniz. Bu konularla alakalı Satürn burada gerilemede olduğu sürece tekrar eden durumlar az da olsa devam edecek. Çok pardon. Satürn gerilemesi bitti. Satürn burada olduğu sürece devam edecek. Bunun dışında bu ay en çok vurgu Aslan Burcu'nda ve Başak Burcu'nda olacak. Çünkü hareket buralarda olacak. Merkür Aslan'daydı biliyorsunuz. 7 Ağustos tarihinde Başak Burcu'na geçiş yapıyor. Mars 9 Ağustos'ta Aslan Burcu'na geçiş yapacak. Şimdi Mars Aslan Burcu'na geçtikten sonra sizin 3. evinize yerleşmiş olacak. 3. eviniz kısa seyahatler, kardeşler, yakın çevreniz, her türlü proje, yazılı sözlü iletişim veya eğitimle alakalı konular gündeminizde olacak. Bu konularla alakalı kendinizi ortaya koymak isteyeceksiniz. Hem de çok yoğun bir şekilde ve yakın çevrenize karşı kendinizi bir ispat durumunda olabilirsiniz böyle sürekli. Hani bir anda bir egosal durumlar söz konusu olabilir. Böyle ateşli bir şekilde kendinizi ortaya koymak isteyebilir. Bazı konularda kendinizi ispatlamaya çabalayabilirsiniz. Boşuna kendinizi yormayın bu süreçte. Birazcık kontrol edin kendinizi. Çünkü hani böyle sinirsel bir takım rahatsızlıklar geçirmeye meyilli bir burçtur İkizler Burcu. Bunun dışında yönetici gezegeniniz Merkür Başak Burcu'na geçecek. Başak Burcu sizin kardeş burcunuz. Merkür hem yönettiği hem yüceldiği bir konumda Başak Burcu'nda. Dolayısıyla oldukça eli güçlü olacak. 11 Ağustos tarihinde Jüpiter de Başak Burcu'na geçecek. Sizin 4. evinizi kapsıyor buralar. Yani aileniz, yuvanız, Babanız, anneniz, kökleriniz, geçmişte yaşadığınız konular veya evinizle alakalı durumlar söz konusu olabilir. Jüpiter'in geldiği yerde büyüme, genişleme, gelişme ve olgunlaşma gibi durumlar söz konusu olabilir, söz konusu olur. Jüpiter Başak Burcu'na geçtikten sonra bir yıl boyunca burada seyahatine devam edecek. Yani sizin dördüncü evinizde seyahatine devam edecek. Dolayısıyla sizi bu gibi konularda ilerletecek. Örneğin evli bir ikizler burcuysanız yeniden bir çocuk doğumu söz konusu olabilir. Aileniz genişleyebilir. Ev alıp taşınma gibi bir takım durumlarınız söz konusu olabilir. Evinizi büyütüp genişletmek isteyebilirsiniz. Kendinizi geliştirmek isteyebilirsiniz. Ailenizde genişleme söz konusu olabilir. Bu tarz konular söz konusu olabilir. Ancak zaman zaman da Jüpiter'in bazı ters açılarının altında aileden birilerinin rahatsızlanması gibi sağlık sorunları da canınızı sıkabilir. Hem sizin hem ailenizin sağlığına bu yıl çok dikkat etmeniz gerekecek. 11 Ağustos'tan itibaren. Ancak Merkür burada olduğu sürece, Merkür çok güçlü olduğu için Jüpiter'in, çünkü Jüpiter Başak Burcu'nda çok rahat ettiği bir yerde değildir. Hani biraz düşüktür Başak Burcu'nda. Tam böyle o bütün olumlu özelliklerini çok güzel bir şekilde yansıtamayabilir. O yüzden ama Merkür bunu bir tık engelleyebilecek, öyle söyleyeyim size. Genel olarak bu ay sizin için Temmuz'a nazaran bir tık daha ileride bir ay diyebilirim aslında. Çünkü yeni ay da Aslan Burcu'nda gerçekleşecek ve burada Venüs ve Jüpiter kavuşumu gerçekleşecek 5 Temmuz'da. Biliyorsunuz 5 Ağustos'ta. 1 Temmuz'da Jüpiter-Venüs kavuşumunu yaşamıştık. Yılın en şanslı günlerindendi. Şimdi de Venüs-Jüpiter kavuşumu olacak 5 Ağustos'ta Aslan Burcu'nda. Ama dikkat etmemiz gereken şey Venüs gerileme pozisyonunda 6 Eylül'e kadar gerilemeye devam edeceğini söylemiştim. 25 Temmuz'da gerilemeye başladı. Başak'tan gerileyerek Aslan'a geldi tekrardan. Venüs burada gerilemede olduğu için işte bakın neden kendinizi yakın çevrenizde ispatlamaya çalışacaksınız biliyor musunuz? Çünkü Venüs burada gerileyecek ve siz yakın çevrenizdeki kişilere karşı hani böyle bir onlara bakıp bir kendinize bakıp kendinizi değersiz hissedebilirsiniz zaman zaman. Canınızı sıkacak durumlar söz konusu olabilir. Dolayısıyla ne bileyim eğitiminizi yetersiz bulabilirsiniz, kendinizi yetersiz bulabilirsiniz. Her anlamda kendinizi yetersiz bulabilirsiniz ve bazı durumlarda alışverişe sevk edebilir sizi. Hani pahalı ve kaliteli şeyler almak Sizin güveninizi arttıracak diye düşünebilirsiniz. Ya da eğitim gibi araştırmaların içine girebilirsiniz dediğim gibi. Çünkü o değersizlik duygusuyla hareket ederek kendinizi ispatlamaya çalışacaksınız. Hani kendinizi ortaya koymak istediğiniz alan bu alan olacak Ağustos ayında. Ama hani sizin için çok da Temmuz'a ve Haziran'a göre hele ki değerlendirirsek çok kötü bir ay ya da kötü bir ay olmayacak aslında genel olarak. Bilhassa bu üçüncü ev konularıyla alakalı işte çeşitli projeler, yazılı sözlü bir takım işler yapıyorsanız eğer beklemediğiniz kazanımlar da elde edebilirsiniz bu süreçte. Agresif bir şekilde para kazanmaya da başlayabilirsiniz. Ancak şunu söylemek isterim. Seyahatlerinizde, özellikle kısa seyahatlerinizde çok dikkatli olun. Araba kullanırken kavga etmekten, hız yapmaktan kesinlikle kaçının. Çünkü 3. ev aynı zamanda seyahatlerimizin yönetildiği bir evdir. Yeni ay da buradayken, ay buradayken Mars'la birlikte oldukça tehlikeli durumlar söz konusu olabilir. Hız keselim, kimseyle tartışmayalım, kimseye dalaşmayalım. Ateşli hastalıklar konusunda dikkatli olalım. Yani kendimize birazcık daha dikkat edelim. Hani böyle koştururken kendinizi unuttuğunuz bir dönem olmasın. Burayla ilgili yeni kazanımlar söz konusu olabilir. Bu ay Dolunay Balık burcunda gerçekleşecek ve sizin kariyer evinizde gerçekleşecek Dolunay. 10. evinizde gerçekleşecek ve kariyerinizle alakalı bazı bitişler yaşayabileceğiniz bir ay. Ama hani 3. evinizde yeni ay var demiştim ya, farklı projeler, yeni kazanımlar, ek kazançlar vesaire. Belki de iş değişikliği yaşayabilirsiniz. Yakın çevrenizden birinin ön ayak olmasıyla, hani size yardımcı olmasıyla bir iş değişikliği süreci söz konusu olabilir. Farklı bir işe geçiş yapabilirsiniz. Ya da hani başka bir şey söz konusu olabilir. Görev değişikliği olabilir. Vesaire vesaire. Ama hani hayal kırıklığı yaşamayacaksınız dersem yalan olur. Çünkü beklemediğiniz bir zamanda olacak. Dolayısıyla böyle biraz ani gelebilir size. Biraz bu anlamda hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Onun dışında 27 Ağustos tarihinde Merkür Terazi burcuna geçiş yapacak. Başak burcundan Terazi burcunda Eylül ayında zaten gerilemeye başlayacak. Onu söyleyeceğim ayrıca. Eylül ayı yorumlarında izleyebilirsiniz. Merkür buradayken ilişkilerinizde biraz daha konuşmaya meyilli olacaksınız. Yani böyle şey, Venüs de gerilemede olduğu için kendinizi değersiz hissettiğiniz konular her ne ise partnerinizle ya da eşinizle sürekli bir konuşma ve paylaşma ihtiyacı içerisinde olabilirsiniz. Yani Hani gel konuşalım ya, sana ihtiyacım var, biraz kendimi iyi hissetmiyorum gibi konuşmalarla başlayabilirsiniz. Ama zaman zaman da bu konuşmalar bazı cevaplar almaktan korktuğunuz için, olumsuz bir takım cevaplar almaktan korktuğunuz için belki de bazı konuşmaları yapmaktan çekinebilirsiniz dönem dönem. Böyle de bir ay. Ayın ilk 15 günü biraz daha psikolojik olarak zorlayıcı geçecek. Çünkü bir kafa karışıklığı, özgüven eksikliği, bir anda otorite olmak isteği, bir anda yok ya hani niye sorumluluk alayım gibi bir takım düşünceler. Hani böyle biraz daha sizi zorlayıcı, bunaltıcı geçecek diyebilirim. Ayın 15'inden sonra biraz daha rahatlamış olacaksınız. Haftalık olarak her hafta zaten burç yorumlarımı hem çekiyorum hem blogda yayınlıyorum. Hem izleyebilirsiniz. YouTube kanalıma abone olmadıysanız hala abone olmadıysanız ben size ne diyeyim sevgili ikizler. <laughs> YouTube kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Buradan haftalık olarak da burç yorumlarınızı daha detaylı bir şekilde haftalık haftalık izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.